Merhaba çocuklar, hepiniz hoş geldiniz. 7. sınıf Arapça ders kitabımızla devam ediyoruz. Sayfa 117'de kalmıştık. Ed-Dersü Salisu 3. ders Eşşahsiyetül Misaliyetü örnek şahsiyetler. İstemi' ila esma-i şahsiyetil misaliyeti örnek şahsiyetlerin isimlerini dinle ve e'idha ve onu tekrar et. Bize 4 tane örnek şahsiyeti vermiş. Birincisi Selahuddin Eyyubi, Selahaddin Eyyubi. Mutlaka hepiniz biliyorsunuzdur. Es-Sultanu Muhammedül Fatih, Fatih Sultan Mehmet. Diğer örnek şahsiyetlere baktığımız Es-Sultanu Abdülhamid Sani, Sani ikinci demek. Sultan II. Abdülhamid, Mustafa Kemal Atatürk. Sayfa 118'e geçelim. İstemi' ilel cümeli ve e'idha thumme uktubha fi defterik. İstemi' dinle, ilel cümeli cümleleri dinle ve e'idha ve onu tekrar et. Sonra defterine yaz. Öncelikle Fatih Sultan Mehmet'ten bahsediyor. Vulide Sultanu Muhammedun Fatihi, Muhammedül Fatihi fi Medineti Edirne'te ve tüvüffiye fi İstanbul'e. Vulide doğdu. Sultan Fatih Sultan Mehmet fi Medineti Edirne. Medine şehir demek, Edirne. Edirne şehrinde doğdu. Fatih Sultan Mehmet Edirne şehrinde doğdu. Ve tüveffiye ve vefat etti fi İstanbul'a, İstanbul'da ve İstanbul'da vefat etti. Ve huve sultanu sabi'u fi devletil Osmaniyeti. Ve huve o sultanu sabi'i 7. sultandır. Fi devletil Osmaniyeti Osmanlı Devleti'nin 7. sultanıdır. Vulide Selahuddinil Eyyubi fil Iraki ve tüveffiye fi Dimeşk. Vulide doğdu. Selahuddin Eyyubi yani Selahaddin Eyyubi doğdu. Fil Irak, Irak'ta doğdu. Ve tüveffiye ve vefat etti fi Dimeşk, Şam'da. Yani Dimeşk, Şam. Şam'da vefat etti. Ve huve müessisü devletil Eyyubiyeti. Ve huve o müessisu kurucusudur. Neyin kurucusuymuş? Devletil Eyyubiyeti, Eyyubi devletinin kurucusudur. Vulide Sultanu Abdülhamid Sani fi İstanbul'e ve tuveffiye fi İstanbul'e eyzan. Vulide doğdu. Abdülhamid, 2. Abdülhamid doğdu. Nerede doğmuş? Fi İstanbul'e. İstanbul'da doğdu. Ve tuveffiye ve vefat etti fi İstanbul'e eyzan ve İstanbul'da vefat etti.
Ve huve rafaza iskanel Yahudi fil Filistin. Ve huve o rafaza reddetti. İskani yerleşmesini, yerleştirilmesini Yahudi, Yahudilerin fi Filistin, Filistin'de o Yahudilerin Filistin'de yerleşmesini reddetti. Vulide Mustafa Kemal Atatürk fi Medineti Selanik ve tüveffiye fi İstanbul'e. Vulide doğdu Mustafa Kemal Atatürk. Nerede doğmuş? Şöyle çok özür dilerim. Bazen kalemde yazmıyor. Mustafa Kemal Atatürk Selanik'te doğdu ve tüveffiye ve vefat etti fi İstanbul, İstanbul'da vefat etti. Ve huve o müessisül Cumhuriyeti Türkiye'ti. Ve huve o müessisi kurucusudur. Cumhuriyet, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusudur. Gelelim sayfa 119'a. İstebdil cümletel atiyete müsteinen bima beynel kavseyni kema fil misali. İstebdil değiştir. Cümelel atiyete aşağıdaki cümleleri müsteinen kullanarak bima beynel kavseyni iki parantez arasındaki şeyi kema fil misali örnekteki gibi. İki parantez arasındaki şeyi kullanarak arkadaşlar cümleleri değiştireceğiz. Kalıbımız şu. Ene ettehizu. Bu kırmızıyla yazan kısım parantez içerisindeki kısım. Burası değişecek diğer cümlelerde. Kudveten linnefsi. Linefsi. Ene ettehizu ben alıyorum. Eşşahsiyetil misaliyete örnek şahsiyetler demek. Örnek şahsiyetleri kudveten li nefsi örnek alıyorum. Kudveten örnek li nefsi kendime. Diyor ki örnek şahsiyetleri kendime örnek alıyorum. Burada ifadeler değişecek çocuklar. Örnek aldığı kişiler değişecek. Şöyle ki burada Sultan Abdülhamit, 2. Sultan Abdülhamit'ten bahsetmiş. Yani diyeceğiz ki ben Sultan 2. Abdülhamit'i kendime örnek alıyorum. Ene ettehüzü gördüğünüz gibi kalıp aynı. Yapacağınız tek şey şu parantez içerisindeki ifadeyi hiç değişikliğe uğratmadan aynen yazmak. Olduğu gibi alıp yazıyorsunuz. Hiçbir şey yapmıyorsunuz. Anlam değişiyor. Burada da diyor ki Sultan 2. Abdülhamid'i kendime örnek alıyorum. İkinci cümlede enettehizu Sultan Muhammed Fatih kudveten li nefsi. Fatih Sultan Mehmet'i kendime örnek alıyorum.
Selahaddin Eyyubi'yi vermiş. Ene ettehizu Selahaddinil Eyyubi kudveten li nefsi. Selahaddin Eyyubi'yi kendime örnek alıyorum. Ene ettehizu Mustafa Kemal Atatürk kudveten li nefsi. Mustafa Kemal Atatürk'ü kendime örnek alıyorum demiş. İstemi'a ileli hadisi şerifi sümme ikra'hu ve uktubhu fi defterik. İstemi'a dinle, hadisi şerifi dinle. Sonra ikra'hu onu oku ve uktubhu onu yaz fi defterik. Defterine yaz. Bu hadisi de hepiniz duymuşsunuzdur. Kâle Nebi sallallahu aleyhi ve sellem letüftehenne Kustantaniyetü okumayacağım hadisi. Diyor ki İstanbul elbet fethedilecektir. Onu fetheden komutan ne güzel komutan, onu fetheden ordu ne güzel ordudur diyor. Sayfa 120'ye geldiğimizde İstemi'a ilen nasi sümme ikrahu ve uktubhu fi defterik. İstemi'a dinle, ilen nasi parçayı dinle, sümme ikrahu sonra onu oku ve uktubhu onu yaz fi defterik ve onu defterine yaz. Kıssetu Selahaddinil Eyyubi, Selahaddin Eyyubi'nin kıssası yani hayatı. Lukibe Selahaddinil Eyyubi bil Melikin Nasiri. Lukibe lakabıdır ya da isimlendirilir anlamı verebilirsiniz. Selahaddin Eyyubi Muzaffer Hükümdar. Diyor ki Selahaddin Eyyubi'nin lakabı Muzaffer Hükümdar'dı ya da Selahaddin Eyyubi Muzaffer Hükümdar olarak isimlendirilirdi. Vulide ba'del hicreti fi kal'ati Tikrit fil Irak. Diyor ki Vulide doğdu ba'del hicreti, hicretten sonra Kal'ati Tikrit, Tikrit kalesine fil Irak'ı Irak'ta. Tikrit kalesine hicretten sonra Irak'ta doğdu. Ve huve min kibaril kadatil mücahidine fil İslam. Ve huve o min kibaril kadeti mücahidi önde gelen mücahitlerdendir. Yani komutanlardandır. Mücahit komutanlardandır. Fil İslami İslam'ın önde gelen mücahit komutanlarındandır. Kâne raculun şucaen. Raculen şucaen. Kâne idi, raculen adam idi, şucaen cesaretli bir adamdı. Li'ennehu gaza hayatihu fil cihadi. Li'ennehu çünkü o gaza geçirdi hayatını fil cihadi cihatta. Çünkü o hayatını cihatta geçirdi.
Ve huve müessesü't devletil Eyyubiyeti. Aynı cümle geçmişti çocuklar. Eyyubi devletinin kurucusudur. Ve ba'del hezimetil kubra lissalibiyine. Ve ba'del hezimeti sonra hezimeti uğrattıktan sonra, yani yenilgiye uğrattıktan sonra kübra büyük lissalibiyine Haçlıları büyük yenilgiye uğrattıktan sonra teveccehe ilel Kudüs'ü Kudüs'e yöneldi. Teveccehe yöneldi demek. Ve dehale ilel Kudüs'ü fi leyletil miraci. Ve dehale girdi ilel Kudüs'ü Kudüs'e fi leyleti gecesinde miracı Miraç gecesinde Kudüs'e girdi. Ve ba'de sitti senevatin min tahriril Kudüs'ü tüvüffiye fi kal'ati Dimeşk. Ve ba'de sonra sitti senevatin 6 yıl sonra sitti 6 senevat yıl min tahriril Kudüs'ü Kudüs'ün özgürlüğünden 6 yıl sonra tüvüffiye vefat etti fi kal'ati Dimeşk Şam kalesinde vefat etti diyor. Kudüs'ün özgürlüğünden sonra Dimeşk kalesinde vefat etti. Geldik 121'e. Burada parçaya göre sorulara cevap vereceğiz çocuklar. Ecib anil esiletil atiyeti haseben nassi. Parçaya göre aşağıdaki sorulara cevap ver. Birinci soru. Men huve Salahuddinil Eyyubi. Selahaddin Eyyubi kimdir diyor. Direkt parçadan alıp yazdım. Siz de öyle yapabilirsiniz. Huve min kibaril kadetil <coughs> mücahidine fil İslami. İslam'ın önde gelen mücahit komutanlarındandır diyor. Parçada üçüncü cümlede geçen bir ifade. Men kâne müessisü't devletil Eyyubi yeti. Eyyubi devletinin kurucusu kimdir? Biz de diyoruz ki hüve o Selahuddinil Eyyubi, Selahaddin Eyyubi'dir. Bimaza lukibe Selahuddinil Eyyubi. Selahaddin Eyyubi ne diye isimlendirilirdi? Direkt metne başlarken zaten vermişti burayı. Lukibe Selahuddinil Eyyubi Bilmelikin Nasır. Selahaddin Eyyubi'nin diyor muzaffer hükümdar olarak isimlendirilirdi. Eyne tüvüffiye Selahuddinil Eyyubi. Selahaddin Eyyubi eyne nerede tüvüffiye vefat etti? Nerede? Dımeşk kalesindeydi. Tüvüffiye diyoruz. Vefat etti. Fi kal'ati Dimeşk. Dımeşk kalesinde. İstemi' ilel esma'ya isimleri dinle. Sümme uktubha sonra onu yaz. Fil feragatil atiyeti aşağıdaki boşluklara müsteinen bis suveri resimlerden yararlanarak dinletemediğimiz için çocuklar burayı geçiyorum. Geldik 122'ye.
Unzur ile suveril atiyeti ve ayyinil cümelel münasibete leha kema fil misali. Örnekteki gibi ona ait cümleleri belirle diyor. Aşağıdaki resimlere bak. Örnekteki gibi ona ait cümleleri belirle. Yine örnek şahsiyetlerin dördünü vermiş. Fatih Sultan Mehmet, Sultan II. Abdülhamit, Selahaddin Eyyubi, Mustafa Kemal Atatürk. Birinci cümlede Gâlen Nebiyyü, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İstanbul elbet fethedilecektir. Onu fetheden ne güzel komutan ne güzel ordudur. Bunu kime atfediyor? Fatih Sultan Mehmet'e atfediyoruz. İkincisi vulide fil Iraki ve tüveffiye fi Dimeşk. Irak'ta doğdu, Dımeşk'te öldü. Bu da kimdi arkadaşlar? Selahaddin Eyyubi. 3 numaradaki. Rafaza iskanel Yahudi fil Filistin. Diyor ki Yahudilerin Filistin'de yerleşmesini reddetti. Bunu reddeden kişi Sultan II. Abdülhamit'ti. 2 numara yani. Oraya yazıyoruz. Vulide fi medineti Selanik ve tüvüfiye fi İstanbul. Selanik'te doğdu. İstanbul'da vefat etti. Bu da Mustafa Kemal Atatürk. Dördü kaldı. Vulide fi medineti Edirne ve bu tüvüfiye fi İstanbul. Edirne'de doğdu. İstanbul'da vefat etti. Kimdi bu? Fatih Sultan Mehmet. Bir numarayı yerleştirdik. Ve huve müessisülü Cumhuriyeti Türkiye'ti. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk. 4 numara yazdık. Vulide tüvüfiye fi İstanbul'e. İstanbul'da vefat eden kişi 2 numara yani Sultan Abdülhamit ve hüve müessisü't devletil Eyyubi. Eyyubi Devleti'nin kurucusu kimdi arkadaşlar? Selahaddin Eyyubi. Böylelikle burada dersimizi bitiriyoruz. Diğer derslerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.